Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ın 13. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandan beri video çekmiyorum. Oyunda bir sorunlarım oldu. İnternetle ilgili. Evet arkadaşlar, Survivor'da oynayacağız. İlk baş biraz ağaç kazalım. Kazma yapalım. Şunları toplayalım ve nerede var? Ağacı komple alalım. Başka var mı? Var. Ve tamam. Şunları alalım. Bir tane kılıç alalım. Bir tane kazma. 4 şundan. 2 sopa. Bir balta. Yo. Yalnız her şeyimiz oldu ha. Bir tane şundan alalım. Bir tane tamam. Birazcık demirden eşyalar alalım. O yalnız zombiler mı? O açık, hemen kapatalım. Birazcık eşya yapalım, sonra saldıracağız artık. Niye kazmıyorum? Tamam. Evet, ikinci ve başka. Aslında ben burayı ev olarak yapacaktım da canım istemiyor. Evet, şunlar da. Burayı böyle kazalım. Bir tık daha. Ve şimdi hemen şuraya gidip Hops. Ve oldu. Evet arkadaşlar, şimdi zombilere saldıracağız arkadaşlar. Zombileri bir tık açıyorum. Açmayayım. Çünkü eşyalarımız giderse kötü olur. Haydi. Bazen kostümleri oluyor. Demir zırhlarla falan geliyorlar. Öyle gelmesini umuyorum yani. Niye gelmiyor? Yanlış şey mi açtık? Bir tık daha açalım. Abi hiç ses de gelmiyor. Sesi de full gerçi ama. Kulaklıkla çekiyorum arkadaşlar. Niye zombi gelmiyor ya? Bakalım neler var. Güzel. Neyse şimdi yok. Şu ağacı kazalım. Yarım kalmış. Taşlarımız var arkadaşlar. Bunlardan çubuk yapacağız. Alabildik yalnız. Aldık, tamam. Gidelim şimdi. Çubuk. Bundan bir bundan. Önemli olan şeyleri almak arkadaşlar. Ne alalım? Şu sopa alalım. O merdiven. Bir sopada başka bir şey alamıyoruz. Evet. Şimdi zombileri açsak mı açmasak mı ya? Boşver, açmayalım. Şimdi eşyalarımıza bakalım. Güzel bayağı eşyalarımız var. Dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Gözcülük kulesi yapacağım kendime. Merdiven koyarak. Lan. Evet. Gözcülük kulesi şöyle arkadaşlar. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Bomba oldu. Yuhuu. Allah ya. Creative'de oynamaya alışmışım. Neyse, anam. Abi. İskelet geliyor sandım ya.
Lan oradaki kim? Ananın iki örümcek. Oha. İki örümcek geldi. Abi savaşmayalım ya. Eşyalarım gidince çok üzülüyorum. Birazcık daha taş kazalım. Çubuğumuz var mı yalnız? Yok. Çubuk ve demir kazacağız. Ben bu evi arkadaşım Mete ile yaptım.
Çarşamba cuma yapmadım.
Mete ile de burada bir video çekmiştik sanıyorum.
Güvendiği zaman sen İmam'da şey yapar.
Ah, boş elle kazıyorum.
Oradan mal alacak mesela, gidecek.
Baltamızı alalım.
İki araba gelecek, yapacak, gelecek. Ya bu yapmasın.
Kazalım.
Çünkü adam sana şimdi böyle yaza kadar adam sana 2 ay 3 ay güvendi.
Hop.
1 yıldız maç aslan değil. Adam sana dedi.
4 tane yeter bize.
Ondan sonra sen 2 ay sonra ben haydi hoppa İmam'ı satma diye işte adam.
Şöyle. Abi de ağaç kesecektik değil mi?
İşte adam yani
Ne çok işimiz var ya.
hani baktı ileride devrede mevrede geçer bize geçer.
Arkadaşlar ben bir kere
Tabii canım, sen orayı benimsedikten
Survivor oynuyordum böyle. Zombileri full bir açtım.
sonra adamı yapası gelmez, bir şey olmaz.
Enderman geldi. Oha. Tekne aldık. Bir tane şundan. O çok güzel. Abi keşke yatak yapabilsek ya. Oo, bayağı iyi. Normal Steve'deyim arkadaşlar. Bu arada 0.14.0 oynuyorum. Çıkalı çok olmadı ama. Zaten açıklamalarda falan arkadaş bu nasıl bir ağaçtır ya. İnsan içinde kayboluyor. Bu meşaleleri falan ben yapmadım arkadaşlar. Ama falan yaptım. Falan ben koydum. Şunları. Tıt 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 tıt. Şöyle açık keskin nişancı kulesi. Keskin nişancı kulesi dedim. Var mı lan bana? Şuradan da dikkatli aşağı inelim. Evet, Minecraft'tan açık manzaraya bakalım. Yavaş yavaş gündüz oluyor tabii. İnek ne yapıyor burada? Aa, ineği öldürelim. Kılıçla öldüreceğim. İnek kılıçla. Aa, iki vuruşta öldü. <laughs> Hiçbir şey alamıyoruz mu ya?
Arkadaşlar gemi sandal yapmak için 3, 4, 5 tane buradan herhangi bir tane de kürek gerek. Ama ben yapmayacağım çünkü burada bir tane var arkadaşlar. Gündüz oldu. Hadi dolaşalım. Hadi olsun. Evet arkadaşlar, bir Minecraft videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın.